Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَّعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان. فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها ثم محلها إلى البيت العتيق. Sadakallahul azim. Hac suresi yirmi altı ile otuz üçüncü ayetler arası açıklama. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hani biz İbrahim'e Kabe'nin yerini göstermiş ve bana hiçbir şeyi ortak koşma, tavaf edenler, kıyamda duranlar, ruku edenler ve secde edenler için evimi temizle. İnsanlar arasında haccı ilan et. Yürüyerek ve yorulmuş binekler üzerinde uzak yollardan sana gelsinler.
Kendileri için faydalı olan şeylere şahit olsunlar. Kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine belli günlerde Allah'ın adını ansınlar. Ondan yiyin ve zorda kalmış fakirlere de ondan yedirin. Sonra kirlerini gidersinler. Adaklarını yerine getirip Beyt-i Atik'i, Kabe'yi, evi tavaf etsinler. Bu böyle. Kim Allah'ın hükümlerine saygı gösterirse bu Rabbi katında kendisi için bir hayırdır. Haramlığı size okunanların, bildirilenlerin dışında bütün hayvanlar size helal kılındı. Artık putlara tapma pisliğinden kaçının, yalan sözden kaçının. Hiçbir şeyi ona ortak koşmayan ve hanifler bir tek Allah inancı olarak bunları yapın. Kim de Allah'a şirk koşarsa gökten yere çakılan, havada kuşların kendisini parça parça kaptığı veya rüzgarın ıssız uzak bir yere savurduğu kimse gibidir. İşte böyle. Kim de Allah'ın şiarlarını yüceltirse kuşkusuz bu kalplerin takvasındandır. O hayvanlarda kurban edilecekleri belirli süreye kadar sizin için faydalar vardır. Sonra onların yeri kurban edilecekleri Beyt-i Atik'tir, Kabe'dir. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.